Evet, merhabalar. on bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak serisinde portföyümüzü analiz etmeye, portföyümüzü büyütmeye devam ediyoruz. Tabii ki kârda olmuş olduğumuz hisse senetleriyle ilgili satış pozisyonu geçmeyi de ihmal etmiyoruz. Şöyle bir portföy özetimize bakacak olur isek Cuma günü portföyümüzde yer alan hisse senetlerini hatırlayacak olur isek Datagate Bilgisayar portföyümüzde yer alan ağırlığı en yüksek hisse senedi Çusan, Rodrigo Tekstil, Obese Bilgisayar, Orçay, Dagi Yatırım Holding, İz Yatırım Holding, İdealist Geo, Sanko ve Özer'den Ambalaj'dan oluşuyordu. Portföyümüzün büyüklüğü seksen bin dokuz yüz altmış yedi T L idi. Evet, Borsa İstanbul yüz endeksine bakalım. Sonrasında en fazla artış gösteren endeks ve hisse senetlerini inceleyelim ve portföyümüzde yer alan hisse senetlerinin değişimlerini ve takaslarını inceledikten sonra günlük emirlerimizle beraber portföy özetimize bakalım. Borsa İstanbul yüz endeksi yükselişine devam ediyor. Tabii ki yükseliş trendindeyiz. on bin iki yüz elli yedi tarihi zirvemiz on bir bin seviyeleri de yavaş yavaş bu seviyelere doğru hareketleniyoruz. on bir bin seviyesini geçtikten sonra bu ay itibariyle on dört bin, on beş bin seviyelerine kadar da hızlıca bir hareketi de görebiliriz. Tabii ki çok kolay olmasa da artık yavaş yavaş tarihi zirvelere yakalamamız, geçmemiz gerekiyor. Bugünün yıldız endeksi, yıldız hisse senedi, taş toprak endeksi, Beşar Esad'ın devrilmesinden sonra Suriye'nin yeniden inşa edilmesi sürecinde ön plana çıkacak hisse senetleri, ön plana çıkabilecek endeks yüzde sekiz nokta on dokuzluk artışta taş toprak endeksi. İkinci sırada en fazla prim yapan metal ana endeksi yüzde dört nokta yirmi üç ve üçüncü sırada İnşaat endeksi yüzde üç nokta otuz altı günü yukarıda noktaladı. En fazla artış gösteren hisse senetlerine baktığımızdaki Çimsa, Diriliş Tekstil, Kale Seramik, Uşak Seramik, Y B Taş, Sanko Holding, Meka Beton ki Sanko Holding portföyümüzde yer alan hisse senetlerimizdendi. M P Çiment, Akçansa Çimento ve Konya Çimento en fazla artış gösteren hisse senetleri olarak ön planda. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımızdaki Durdo, Euro Capital Yatırım Holding, D C D Trading, Agyo Spor hisse senetlerinden Fener, Eskar, Yeşil Yapı, Q N B, Yeşil Holding, Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve İhlas Yayın Holding bugün itibariyle en fazla değer kaybeden hisse senetleri olarak gözüküyor. Evet, portföyümüzde yer alan hisse senetlerinden Çuhadaroğlu Metal Sanayi ile başlayalım. yüzde iki nokta yetmiş beşlik artışta yirmi bir nokta yedi T L'den gün noktaladı.
on dokuz T L seviyelerinden sonra hisse senedindeki yükseliş trendini görmekteydik. Tepe noktalarının ve dip noktalarının yukarıya doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Yükseliş trendi hisse senedine devam ediyor. A L B, T ve Garanti birbirine yakın oranlarında hisse senetleriyle ilgili pozisyon almış durumda. Özellikle BOFA bu hisse senedi topluyordu. Bugün itibariyle ciddi bir hareketi söz konusu değil. Hemen ardından Dagi Yatırım Holding gün başında sert bir şekilde yukarıya doğru hareket etti. on yedi nokta doksan dokuz T L seviyesine güne başladıktan sonra on sekiz T L'nin üzerinde tutunamadı. Sonrasında kuvvetli satışların geldiğini görsek de hisse senedi yükselişine devam ediyor. on yedi nokta altmış sekiz T L'den gün noktaladı. Alıcılar kısmında Ak Yatırım, Oyak Yatırım ön plandaydı. Henüz trende oturmamış hisse senetlerinden portföyümüzde ağırlığı yüksek olan hisse senetlerinden Datagate Bilgisayar kırk bir T L seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. BOFA'nın ve Midas'ın alıcılar kısmında ön planda olduğunu görmekteyiz. İz Yatırımlar Holding gün başında kırk dokuz T L kadar hisse senedi hareket ettikten sonra özellikle BOFA'nın ve Ziraat'in satışlarıyla hisse senedinin baskılandığını gördük. Portföyümüzde yer alan bir başka bilgisayar teknoloji hisse senedi O B S Bilgisayar otuz beş T L'ye kadar yaklaştıktan sonra hisse senediyle ilgili satış pozisyonu geçtik. Şu an itibariyle tekrardan alışlarımıza devam ediyoruz. Gün sonuna baktığımız vakit BOFA'nın ve Osmanlı'nın hisse senediyle ilgili alış pozisyonunda olduğunu görüyoruz. İş Yatırım satış pozisyona geçmiş. Özerden Ambalaj az da olsa yukarıda günü nokta aldı. yirmi T L'lerden sonra hisse senedi sert bir şekilde düşmüştü. Tabii ki burada sermaye sürecindeydi. Eş zamanlı olarak hisse senedi yedi T L kadar geri çekildikten sonra tekrardan yükselişine devam ediyor. dokuz nokta otuz altı T L'den gün noktaladı. Bir başka teknoloji hisse senedimiz sermaye artışı kararı gelmesini beklemiş olduğum şirketlerden Plastik Kart hisse senedi altmış sekiz nokta altmış beş, yüzde bir nokta otuz altılık düşüşte gün noktalı. Tabii ki iki gün evvel hisse senedi tavan kapatmıştı. Cuma günü yukarı doğru hareket ettikten sonra bugün itibariyle kırmızı kapattığını görüyoruz. İki gündür satıcı konumda olan BOFA'nın tekrardan alış kısmına geçtiğini görmekteyiz. Ve Rodrigo Tekstil hisse senedi toplanma sürecinde olan hisse senetlerinden alıcılara baktığımız vakit A bir Kapital'in kuvvetli alışını görmekteyiz. Gün başında hisse senedi yirmi üç nokta altı T L kadar hareket ettikten sonra yirmi üç T L ile yirmi üç nokta bir T L arasında sıkıştığını görüyoruz. A bir Kapital tarafından hisse senedinin tahtasının düzenlendiğini bugün itibariyle gözlemledik. Ve Senepam hisse senedi bugün itibariyle tekrardan alışlarına başlayacağımız hisse senedimiz belli ki bu seviyelerin aşağılarına inme ihtimali şu an itibariyle çok yüksek değil. Bundan sonraki süreçte hisse senedi tekrardan yukarılara doğru hareket edebilir. Benzer şekilde bugün itibariyle alışlarına başlayacağımız bir başka hisse senedimiz Yonga Mobilya hisse senedi. Bu hisse senedinin de altmış beş T L'lerin aşağılarına inmediğini görmekteyiz. Bundan sonraki süreçte hem S N P hem de Yonga bu iki P O İ P hisse senediyle ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Ve portföyümüzde bugün itibariyle satış pozisyonu geçmiş olduğumuz Sanko Mobilya hisse senedi günü tavan fiyattan noktaladı. Alış kısmında olmuş olduğumuz hisse senetlerimizden de bugün itibariyle satış yaptık. Tekrardan aşağılara doğru hareket ederse portföyümüzdeki ağırlığı bu hisse senedin arttırılabilir. Hisse senediyle ilgili Marvas'ın, BOFA'nın kuvvetli alışı söz konusu. Sonrasında alışlara baktığım vakit önümüzdeki günlerde de hisse senedi esasen yukarı doğru hareket etme ihtimalinin kuvvetli olduğunu gördüm. Ve Orça hisse senedi yine on nokta sekiz T L seviyelerinden bugün itibariyle satış pozisyonu geçtik. Kısa bir sürede hisse senedi ile ilgili yüzde on dört seviyelerinde kar marjı yakaladık. Haliyle ilk aşamada bu kadar kısa bir sürede bu kadar yüksek bir kar oranı yakalamış hisse senedi ile ilgili satış pozisyona geçtik. Önümüzdeki günlerde Sanko hisse senedi ile beraber ki Sanko hisse senedinin esasen çok da düşme ihtimalinin yüksek olmadığını görsem de tekrardan Sanko hisse senedi geriye çekilirse ve yeniden Orça hisse senedinin fiyatı geriye doğru çekilirse bu hisse senedi ile ilgili alışlara devam etmekte fayda var. Gün sonuna baktığımız vakit gerçekleşen emirlerimiz kısa sürede yüksek kar marjı yakalanan Sanko Orça hisse senetleri satıldı. Bunun dışında S N P A M ve Yonga hisse senetleri ilgili alış pozisyona geçildi. Yine P-Kart hisse senedi ile ilgili ilk gün evvel hisse senedi tavan kapattığı gün satış pozisyona geçmiştik. Tekrardan alış pozisyona geçtik bu hisse senedi ile ilgili. Bunların dışında Standart, Rodrigo Tekstil, Obessa Bilgisayar, Datagate Bilgisayar, Şuadolu Sanayi, İz Yatırımlar Holding ve yine Datagate Bilgisayar burada Sanko ve Orça hisse senetleri satıldıktan sonra Datagate hisse senedinin ağırlığı arttırıldı. İdealist Geo, Dagi Yatırım Holding, Özer'den Ambalaj bugün itibariyle almış olduğumuz hisse senetlerimiz. Evet, şöyle bir portföy özetimize baktığımız vakit Yonga, Senepam, P-Kart yavaş yavaş toplamayı düşünmüş olduğumuz hisse senetlerimiz. Özer'den Ambalaj yine sattıktan sonra tekrardan toplayacağımız hisse senedimiz. Datagate henüz satış yapmadığımız, önümüzdeki günlerde yukarı doğru hareket etmesini beklemiş olduğumuz hisse senedi bu sebeple ağırlığı şu an itibariyle yüzde otuz beş seviyesine çıkmış durumda. Anlık portföy değeri seksen altı bin dört yüz dokuz T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım karar vermesi gerekiyor.